Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde dairenin alanını limit işlemiyle nasıl buluruz onu anlatmak istiyorum. Dersimize başlamadan önce ön bilgiler vermek istiyorum arkadaşlar. Bazı bilgileri hatırlayalım. Arkadaşlar birinci ön bilgimiz şu. Bir dik üçgenimiz var. Bu dik üçgenimizin hipotenüsünün yatayla yaptığı bir açı var. Arkadaşlar sinüs alfa ne eşitti? Karşı dik kenar bölü hipotenüstü. Cosinüs alfa ne eşitti? Komşu dik kenar bölü hipotenüstü. Arkadaşlar ikinci ön bilgimiz bir ikizkenar üçgenimiz var. Bu ikizkenar üçgenimizin ikizkenara ait olmayan yüksekliği aynı zamanda kenar ortaydır, aynı zamanda açı ortaydır. Yine gerçi çok iyi biliyorsunuz ama yine bir hatırlayalım. Arkadaşlar üçgenin alanı nedir? Taban çarpı o tabana ait yükseklik bölü 2'dir. Arkadaşlar üçüncü ön bilgimiz iki kat açı formülleri veya yarım açı formülleri adlı trigonometri konusunu hatırlayalım. Arkadaşlar 2 çarpı sinüs x çarpı cosinüs x eşittir sinüs 2x'e eşittir. Bakınız bu açı bu açıların iki katı. Arkadaşlar dördüncü ön bilgimiz bir tane daire çizdik ve bu dairenin içine bir kare sığdırdık. Bakınız karenin alanını bulduğumuz zaman, bu arada karenin alanını şöyle bulabiliriz arkadaşlar. Bir tane üçgenin alanını buluruz. Bu üçgenden 4 tane var. 4 ile çarparız. Bakınız karenin alanını bulduğumuz zaman dairenin alanı ile karenin alanı arasında şu boşluklar kadar fark var. Arkadaşlar dairenin içine sığdırdığımız çokgenin kenar sayısını arttırdığımızda, örneğin dairenin içine bir düzgün sekizgen çizdiğimizde düzgün sekizgenin alanı gördüğünüz gibi dairenin alanına daha yakındır. Yani şöyle bir genelleme yapabiliriz. Kenar sayısı arttıkça dairenin alanına yaklaşır. Arkadaşlar bir de kenar sayısıyla kenar uzunluğu arasında şöyle bir bağlantı var. Kenar sayısı arttıkça kenar uzunluğu azalıyor. Bakınız düzgün sekizgenin kenar uzunluğu dairenin içine sığdırdığımız karenin kenar uzunluğundan daha küçük. Tabi bu arada dairenin yarıçapı değişmiyor. Aynı. Arkadaşlar tekrar hatırlatalım. Dairenin içine sığdırdığımız çokgenin alanı kenar sayısı ile bir tane üçgenin alanının çarpımına eşit. Örneğin biz şu üçgenin alanını bulursak, bu üçgenin alanını bulursak, Ve bunu kenar sayısı burada kaç tane? 8 tane kenarımız var. Yani bu üçgenden 8 tane üçgenimiz var. Tabi bunlar eş üçgenler. Çünkü dairenin içine sığdırdığımız şekil düzgün sekizgen. Bu üçgenin alanıyla 8'i çarparsak bu çokgenin alanını bulmuş oluruz. Ve gördüğünüz gibi kenar sayısı arttıkça dairenin alanına yaklaşılıyor. Arkadaşlar bu ön bilgilerden sonra dairenin alanını bulma konusunu anlatmaya geçebiliriz. Arkadaşlar bir tane daire çizdik ve bu dairenin içerisine çokgen sığdırdık. Bu çokgenin bir kenarı A. Kenar sayısı arkadaşlar, kenar sayısına engen diyelim. N tane kenarı var. Arkadaşlar dairenin içerisine sığdırdığımız bu çokgenin alanı nedir? Çokgenin alanı, bakınız kenar sayısı çarpı bir üçgenin alanıydı. Bir üçgenin alanı nedir? Şu üçgenin alanı nedir arkadaşlar burada? Şunun alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Şu ön bilgiyi hatırlayınız. Taban ne? A. Çarpı A tabanına ait yükseklik ne? H. Bölü 2. Peki arkadaşlar bu üçgenden kaç tane var? Kaç tane kenarı varsa o kadar üçgen var. Yani n tane kenarı var. Çarpı n. Böylece çokgenin alanını bulmuş olduk. Şimdi kenar sayısı arttıkça dairenin alanına yaklaşılıyor. Yani o zaman dairenin alanını bulmak için ne yaparız? Dairenin alanı eşittir. Yine şunu yazalım arkadaşlar. A çarpı H bölü 2 bir üçgenin alanı çarpı n kenar sayısı. Fakat arkadaşlar dairenin alanı bu çokgenin alanıydı. Dairenin alanını bulmak için bir limit işlemine ihtiyacımız var. Şimdi arkadaşlar kenar sayısı arttıkça dairenin alanına yaklaştırır. Demek ki kenar sayısı burada ne? N. N'i artırabildiğim kadar arttırmam lazım ki dairenin alanına yaklaşayım. Örneğin n'i n sonsuza gitsin.
Peki arkadaşlar, n sonsuza gittiği zaman şu ifade sonsuza eşit olmaz mı? Hayır arkadaşlar, olmaz. Neden? N burada değişkendir. N değişkendir. Arkadaşlar A da değişkendir. H da değişkendir. Yani n değiştiği zaman A ve H sabit kalmaz. Yani n değiştiği zaman şu tabanın uzunluğu sabit kalmaz. O da değişir. N değiştiği zaman bakın burada 4 tane kenar vardı. Bunu 8 taneye çıkardığımız zaman kenar uzunluğu düştü. Tabii kenar uzunluğu düştüğü zaman yükseklik de değişti. Bakın yükseklik daha önce şuydu. Yükseklik daha önce buydu. Şimdi yükseklik şu oldu arkadaşlar. Bakın yükseklik değişti. O zaman n değiştiği zaman bir kenarın uzunluğu da değişir. Yine bu tabana ait yükseklik de değişir. Arkadaşlar o zaman şöyle mi yazmamız lazım? Kenar sayısı arttıkça A sıfıra yaklaşır. H da R'ye yaklaşır. Arkadaşlar böyle de olmaz. Bunun için bunları siliyorum. Peki arkadaşlar bunu nasıl yapabiliriz? Buradaki A'yı ve H'ı n cinsinden yazarız. Arkadaşlar A'yı ve H'ı nasıl n cinsinden yazacağız? Arkadaşlar burada matematiğin çok önemli bir konusu olan trigonometrik oranlardan yararlanmamız gerekiyor. A'yı ve H'ı n cinsinden yazmak için arkadaşlar bunu nasıl yazdığımızı anlamak için şu üçgeni şuraya çiziyorum. Şu uzunluğa K diyelim. Bu uzunluğa da K diyebiliriz. Arkadaşlar bir ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda kenarortay ve aynı zamanda açıortaydır. Yükseklik aynı zamanda kenarortaydır. Arkadaşlar şu açı nedir? Şurada gösterdiğimiz açıyı bulalım.
Arkadaşlar hemen ön bilgideki şu şekillerden faydalanalım. Bakın şu açı nedir? Arkadaşlar bu açı, bakın bu açıdan 1, 2, 3, 4 tane var. Kenarların uzunlukları birbirlerine eşit olduğu için de bu açılar birbirlerine eşit. Bir tur döndüğümüz zaman 360 derecelik bir açı taramış oluruz. Arkadaşlar o zaman merkezden köşelere doğru inilen bu yarıçapların oluşturduğu şu açı nedir? 360 bölü 4'tür. Aynı şekilde mesela şu açı ne eşittir? Bundan 8 tane var. 8 tane eşit açı var. Örneğin şu açı 360 derece bölü 8'dir. Yani merkezden köşelere doğru indiğimiz yarıçapların oluşturduğu bir tane açı 360 derece bölü kenar sayısıdır. Arkadaşlar buradaki açı neye eşittir? 360 derece bölü kaç tane kenar var burada? N tane kenar var. Yani arkadaşlar şuradaki açı ne eşittir? 360 derece bölü n'dir. Arkadaşlar bizim bir dik üçgene ihtiyacımız var. Bakın aradığımız dik üçgen de şurada. Bakın şu dik üçgeni kullanabiliriz. Peki arkadaşlar şu açıyı nasıl buluruz? Şu açıyı. Bir ikizkenar üçgende yükseklik aynı zamanda açıortaydı. Yani 360 bölü n'i 360 bölü n'i 2'ye bölersek arkadaşlar ne olur? 180 derece bölü n olur. Çünkü şu açıyla şu açı birbirine eşittir. O zaman şuradaki açı 180 derece bölü n olur arkadaşlar. Arkadaşlar şu kısımları siliyorum. Bakınız şu dik üçgende sinüs 180 derece bölü n ne eşittir? Karşı dik kenar yani K bölü hipotenüs yani R. Arkadaşlar buradan da bunun altına bir gizli bir koyarsak K'yı nasıl buluruz? R çarpı sinüs 180 derece bölü n buluruz. Arkadaşlar aynı şekilde cosinüs 180 derece bölü n eşittir.
Bakınız, komşu dik kenar bölü hipotenüs. Komşu dik kenar bunun hangisi bu dik üçgende komşu dik kenar? H. Bölü hipotenüs R. Arkadaşlar buradan da bir içler dışlar çarpımı yaparsak H eşittir R çarpı cosinüs 180 derece bölü N buluruz. Arkadaşlar H'ı N cinsinden bulduk. K'yı da gene N cinsinden bulduk. A'yı bulabiliriz tabii ki. A eşittir 2K'dır. Bakınız A burada 2K'ya eşittir. 2 çarpı arkadaşlar bu K yerine şunu yazabiliriz. Yani R çarpı sinüs 180 derece bölü N yazabiliriz. Bakınız A'yı N cinsinden bulmuş olduk. Arkadaşlar şu kısmı siliyorum. Arkadaşlar bir kenar uzunluğunu ve yüksekliği N cinsinden yazmış olduk. Arkadaşlar şu kısımları siliyorum. Evet, dersimize devam ediyoruz arkadaşlar. Taban olan A'yı ve A tabanına ait H yüksekliğini N cinsinden yazdık. Şimdi dairenin alanını hesaplamaya devam ediyoruz. Limit n giderken sonsuza. Bakınız A yerine şu ifadeyi yazıyorum. 2 çarpı R çarpı sinüs 180 derece bölü N çarpı H yerine de yine şu ifadeyi yazıyorum. R çarpı cosinüs 180 derece bölü N bölü 2 çarpı N. Arkadaşlar bunu şöyle yazabilir miyiz? Limit n giderken sonsuza. Bakın R ile R'yi çarptık. R kare yaptı.
Çarpı 2 çarpı sinüs 180 derece bölü n çarpı cosinüs 180 derece bölü n bölü 2 çarpı n. Arkadaşlar şu ifade ile şu ön bilgi arasında bir bağlantı kurarsak şu ifadeyi nasıl yazabiliriz? Bakınız şunu şöyle ayıralım. Arkadaşlar bunu bakınız şu ön bilgiye göre ne eşittir arkadaşlar? Sinüs 2 çarpı 180 derece bölü n'e eşittir. Yani bu durumda dairenin alanı ne eşit olmuş oluyor? Limit n giderken sonsuza r'nin karesi çarpı şunun yerine şu ifadeyi yazıyorum. Sinüs 2 ile 180'i çarparsak 360 derece bölü n olur. Bölü 2 çarpı n. Arkadaşlar dikkat ediniz. Buradaki r kare ifadesi sabittir. Bu 2 de sabittir. Bu r kare ifadesi de sabittir. Neden sabittir? N değiştiği zaman, yani şu çokgenin kenar sayısını ne kadar artırırsak artıralım r sabittir arkadaşlar. Yani n'in değişmesiyle r dairenin yarıçapı değişmiyor. Onun için r kare ifadesi sabit bir ifadedir. Yani şu ifadeyi şöyle yazabilir miyiz? Bakınız şu r kareyi dışarı aldım. Çarpı limit n giderken sonsuza 1 bölü 2 çarpı, arkadaşlar şu bölü 2 yerine 1 bölü 2 çarpı yazdım. Sinüs 360 derece bölü n.
Arkadaşlar şu kısımları siliyorum. Şu kısımlardan tekrar devam edeceğiz. Bulduğumuz bu ifadeyi düzenleyelim arkadaşlar. Sabit olan r kareyi limit işleminin dışına çıkarabiliriz. R'nin karesi çarpı. Çünkü r kareyi yalnız bırakmak istiyorum arkadaşlar. Onun için değişkenleri mavi renkle göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu kısmı siliyorum. Arkadaşlar bu limit işleminin sonucunu bulmak için yapacağımız şey n'e değerler vereceğiz. Burada n'e vereceğimiz değerlere göre şu kısmın alacağı değeri hesaplayacağız. Örneğin n eşittir 3 ise bu değer 1,2990 gidiyor. Arkadaşlar biz burada ilk 5 tane rakamı sabitlenene kadar n'in değerlerini artırmaya devam edeceğiz. Neden ilk 5 tane rakamı sabitlemek istiyoruz? Biz ilk 5 rakam istiyoruz, o kadar. Eğer ilk 10 rakamın sabitlenmesini istiyorsak o zaman ilk 10 rakam sabitlenene kadar n'in değerlerini artıracağız. Biz şu anda ilk 5 tane rakamın sabitlenmesini istediğimiz için n'in değerini ilk 5 rakam sabitlenene kadar n'in değerini artıracağız. N eşittir 4 ise bu ifade 2 eşit oluyor. N eşittir 5 ise 2,3776. Arkadaşlar n'in değerini artırmaya devam ediyoruz. Örneğin n eşittir 473 ise arkadaşlar şu ifade o zaman 3,14 15 nokta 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 devam ediyor. Arkadaşlar bundan sonra n'in değerini ne kadar artırırsak artıralım ilk 5 tane rakamı sabitlemiş oluyoruz. Arkadaşlar n eşittir 473'ten sonra n'e çok büyük değerler versek bile şu ifade 3,14 15 92 65 nokta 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 sonsuza kadar gidiyor. Arkadaşlar hepinizin çok iyi bildiği gibi bu sayının adı nedir? Arkadaşlar bu sayının adı pi sayısıdır. Arkadaşlar o zaman dairenin alanını şöyle genelleyebiliriz. Bakınız r kare Çarpı şu sayı neydi? Pi sayısıydı. Yani arkadaşlar siz değerli öğrencilerin ifadesiyle bu pi çarpı r kare. Değerli öğrenciler, bu dersimizde dairenin alanını limit işlemi kullanarak bulmuş olduk. Beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar.